Söylemeden. Evet, bu saz bölümü bu kadar geldi. Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizinle Değme Felek türküsünü yapacağız. Aşık Özlemi'nin türküsü. Ee, garip ayağında, Hicaz makamında diyebiliriz. Bir türkü. Ee, do diyez kullanılıyor. Si bemol kullanılıyor. Eserimiz sekizlik. bir iki üç bir iki bir iki şeklinde bir yürüyüşü var. Dizilimi var diyelim. Parça çok güzel. Çok ağır yazmadım ama dikkatli çalmazsanız bu çalım size ters gelir. İyi çalışmanızı tavsiye ederim. Bu arada lütfen videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmezseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Katıldan da bana destek olun. Ve bu derslerin devamı gelsin arkadaşlar. Ee, bu arada katıldan bana şu ana kadar destek olan, uzun süredir yirmi dört aydır destek olan arkadaşlar var. Ee, çok uzun süredir destek olanlar var. Yeni başlayanlar var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi bu arada kendileri takip ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne diyor? Mi, re, fa, mi, mi, la yapıyor. Burada fa çarpma olacak. Dikkat edelim. Mi, re. Bu mi süslemelerini güzel yapalım arkadaşlar. Çekerek. Mi, re, fa, mi, mi, la. La'ya vurduğumuzda mi'yi keselim. Yani basılı tutmasak daha güzel olur. Bakın la yalnız kaldı. Bunu yaparsanız tatlı olur ama isterseniz yine basılı tutabilirsiniz burada. Mi, re, fa, mi, mi, la. Mi, re, fa, mi, mi, la. Mi, mi, la da dikkat edin alttan devam ediyor. Çünkü fa'ya çarpma eklendiği için devamı da e, üstten devam etmiyor. Yani üst elendi, alttan devam etmemiz gerekiyor. Sonra ne diyor? Mi, re, re, do, do, la. Re, mi, re yaptıktan sonra re'ye üstten vuruyoruz. Do diyeze çarpıyoruz. Do'ya üstten vuruyoruz. La'ya çekiyoruz. Çekiyoruz. Mi, re, re, do, do, la. Mi, re, re, do, do, la. Evet. Şimdi buraya kadarki kısmı bir çalalım. Evet, güzel.
Bir daha yapalım. Yavaş yapalım. Mi, re, fa, mi, mi, la, mi, re, re, do, do, la. Re, do, do, la. Çekiyoruz arkadaşlar. Sonra ne diyor? Do, re, do, mi, re, re, si. Burada bir takma da var. Şimdi do, re, do'yu nasıl yapacağız? Do vurduk üstten, re'ye vurduk alttan, do'ya çarptık. Do, re, do. Çarptıktan sonra mi'ye vuruyoruz. Burada çekmenin içerisinde iki var. iki yazıyor. Burada diyor ki fa'ya çarparak çek ikinci parmakla. Buradaki çok tatlı bir hissiyatı var yani. Şu farklı, şu farklı yumuşatıyor arkadaşlar. Çok tatlı bir e, tınısı oluyor. Do, re çarp, sonra mi re çekmesi. Do, re, do, mi, re. Başa çıktı. Re, si takma yapıyoruz. Şunu yapmıyoruz. Yani re'den si'ye takacağım ne de olsa önceden si'ye basayım gelin değil. Re, si'ye vurduğumuz zaman, yani taktığımız zaman si'ye basacağız. Bunlar önemli detaylar. Do, re, do, mi, re, re, si. Do, re, do, mi, re, re, si. Evet. Şimdi baştan alıyorum buraya kadar. Mi, re, fa, mi, mi, la, mi, re, re, do, do, la, do, re, do, mi, re, re, si. Yaptık ve burada süsleme yok arkadaşlar. Dikkat edelim. Gereksiz süsleme asla yapmıyoruz. Nerede süsleme yapmanız gerektiğini tek tek yazdım. Sonra do, si, do, re, si, la. Burada üst, alt, üst, alt, üst, üst. Sondaki la'nın üst telin boş olduğuna dikkat ediyoruz. Do, si, do, re, si, la. Evet, güzel oldu. Buraya kadar bir çalayım. Mi, re, fa, mi, mi, la, mi, re, re, do, do, la, do, re, do, mi, re, re, si, do, si, do, re, si, la. Daha yavaş yapalım. Evet, sonra re, si, la, si, la, re, do, do, la. Re'ye vurduk, si'yi alttan vurduk, la'ya çektik, si'ye bir de alttan vurduk, yine la'ya çektik. Burada çok önemli olan şey şu. Re, si, la yapınca ikisini birden basmanız lazım. Yani si'ye önce basayım sonra la'ya çekerken basarım dememeniz gerekiyor arkadaşlar. Re, şu si'ye vurduğunuz aynı anda basın ve la sabit kalacak. Re, si, la, si, la. O zaman çekme daha kolay oluyor.
Teli asla çekme yaparken şöyle aşağı germiyoruz bu şekilde. O zaman ses bakın bozuluyor. Yani yaparken böyle diye ses bozulur ve o bir arıza olduğunu hissedersiniz ama bunun ne olduğunu keşfedemezsiniz. Neden benim çaldığım diğerleri gibi güzel çıkmıyor diye hep dert edersiniz kendinize. Halbuki bu detaylarda gizli o hatalar. Re, si, la, si, la, re, do çarp diyor. Sonra do'ya vur, yine la'ya çek diyor. Re, si, la, si, la, re, do, do, la. Tekrar tekrar çalıyorum ki kulağınız alışsın. Dedikten sonra do, si, la. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burada takmaları genelde Ankara kalıbı gibi kalıplarda kullanıyoruz. Yani do'yu uzatırsınız ister istemez ama buradaki üç nokta, o notaya dikkat edin. üçü de sekizlik birbiriyle eşit. Yani do, si, la, do, si, la ve çalarken de yani do, si, la, do, si, la değil. Bu alışkanlık olabilir sizde. Genelde öyle bir hata oluyor takma olduğu zaman. Hep öyle kullandığımız için şimdiye kadar ister istemez olur. O yüzden eşit olmasına dikkat ediyoruz. Do, si, la, do, si, la, do, si, la, do, si, la. Sonra si'ye üstten vur diyor ama la'nın boşuyla beraber vur. Buradaki asıl önemli olan si. İkisine birden vuruyoruz. Burada ön plana geç, çıkması gereken ses si. Si'den la'ya çekeceğiz. Yine la basılı bakın çekmeden önce. Yani do, si, la, si, la. Si, la derken la'yı da beraber basıyorum şurada. Hazır bekletiyorum. Çekeceğim çünkü. Do, si, la, si, la. Bakın. Do, si, la aynı anda basıyorum. La, la, si'ye vurdum ve la'ya çektim. Bunlar e, pratik olarak size eliniz belki alışmakta zorlanacak ama alıştıktan sonra çalımınız çok rahat olacak. Diğer türlü uzun vadede e, hep zorlanırsınız orada. Sonra ardından la'dan la'ya takma. Do, si, la, si, la, la, la. Do, si, la, si, la, la, la.
Do, si, la, si, la, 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 do, si, la, si, la, la, la. Buradaki tüm notalar sekizlik, hepsi birbirine eşit. Do, şöyle do, si, la, si, la, la, la. Dikkat ederseniz hiç uzun yok veya ekstra kısa olan yok. Hepsi eşit. Tak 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 tak. Buna dikkat edin. Niye vurguluyorum? Çünkü takma yaptığınız için ister istemez süreleri eşitlemek zorlaşıyor burada. O yüzden. Evet, şimdi re, si, la, si, la, re, do, do, la, do, si, la, si, la, la, la. Dikkat ederseniz ben bu hareketin tamamında la'yı hep basılı tuttum. Gerek var mı? Yok ama böyle de yapabilirsiniz. Tabi o zaman da teller, parmaklarınız diğer tellere değecek falan. İşiniz zorlaşabilir. Re, si, la, si, la, re, do, do, la, do, si, la, si, la, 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 re, si, la, si, la, re, do, do, la, do, si, la, si, la, la, la. Sonra ne diyor? Diğer satıra geçtik. Yine si'ye üstten vur, la ile beraber, üst telin boşu olan la ile beraber vur diyor. Buradaki asıl sesimiz si. Si, do, si, do. Buradan do'ya çarpacağız. Sonra la'ya çekeceğiz. Yine eşit. Si, do, la, si, do, la, si, do, la gibi değil. Si, do, la da değil. Si, do, la diye de değil. Eşit. Si, do, la, si, do, la. Si, do, la, do, si, la. Do, si, si'yi uzatacağız arkadaşlar orada. Zaten süsleme de ekledim. Bağla gördüğünüz gibi. Bağ daha önce anlatmıştım. Si, do, la, do, si, la. Üst telin boşu la'da bitiriyoruz ve si'yi kesiyoruz. La yalnız kalmalı. Yoksa şöyle olur. Bak si uzuyor, la o bitiş hissini vermiyor. Sonra ne yapıyoruz? La, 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 si, do, re. La, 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 si, do, re. La, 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 si, do, re. Tekrar yap. Birinci dolap burası. Tekrar yap diyor. Re, si, la, si, la'ya geç diyor. Şimdi bu birinci dolabı anlattım. Şimdi ikiyi anlatayım, sonra beraber çalacağım. İkinci dolapta da ne yap diyor. La, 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 la. La, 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 la. Şimdi üçüncü satırın başından başlıyorum. Si, do, la, do, si, la, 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 la.
Si do la do si la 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 la. Birinci dolabı çalayım üçüncü satırın başından. Si do la do si la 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 si do re. Oraya geri dön. İkinci dönüşte de si do la do si la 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 la. Re si la si la'dan alayım. Re si la si la re do do la do si la si la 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 si do la do si la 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 si do re re si la si la re do do la si do la do si la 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 dedik ve saz bölümü bitti. En baştan çalıyorum arkadaşlar. Söylemeden. Evet, bu saz bölümü bu kadar. Geldik söz bölümüne. Re mi fa mi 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 re re do do re mi re re. Evet, orada sonda bir iki dörtlük nota var. Bağla birbirine bağlanmış. Biraz uzun. O süreyi kestiremeyebilirsiniz. Oraya dikkat edeceğiz ve burayı iki defa çalacağız. Re mi fa mi mi. Bir daha yapıyorum. Re mi fa mi mi. Sonra ne diyor? Mi re re do do. Mi re re do do. Diğerine geçtim. Re mi re re. Re, öp. Re mi re re. Uzatıyorum çünkü dediğim gibi iki dörtlük nota bağla bağlamış, uzun sürüyor. Sözleri yerleştirelim. Re mi fa mi mi neydi? Bugün benim. Sonra mi re re do do. Burada unutmayın, notayı benim gibi solfej yapın çalarken, sonra sözü eklemeye çalışın. Mi re re do do. Efkarım var. Sonra re mi re re. Zarım var. Hepsini çalıp söylüyorum. Bugün benim efkarım var, zarım var. Bir daha. Bugün benim efkarım var, zarım var. Aradaki bağlantıya dikkat edelim arkadaşlar. Re mi fa mi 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 re re do do re mi re re. Bugün benim efkarım var, zarım var dedik ve o ilk kısmı bitirdik. Sonra mi re fa mi mi. Burada sözleri artık saz bölümü gibi değil. Sade yazıyorum ki türküyü rahat söyleyin. Mi re fa mi mi değme felek. Sonra mi re re do do mi re re do do değme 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 değme. Sonra do re do mi re re do Do, re, do, mi, re, re, do. Telime be, telime be, telime be. Do, si, do, re, si, la. Nim, nim. Şimdi telime benim. O kısmı, o satırı yapalım. Değme felek, değme, değme, telime benim. Evet, güzel oldu. Re, si, re, do, do. Uuu, amma detay oldum. Re, si, re, do, do. Değme zalım. Sonra do, si, si, la, la. Do, si, si, la, la. Değme, değme. Değme, değme. Sonra si, do, la, do, si, si, la. Hep düz tezene çarpmaları eklemedim, görüyorsunuz. Söylemesi kolay olsun diye. Telime be, telime benim, telime benim. Değme zalım, değme, değme, telime benim. Evet, güzel. Geçiyorum diğer kısma. Dışarıda sanayi işleri oluyor herhalde. Evet. Re, mi, fa, mi, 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 re, re, do, do, re, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Evet, burada biraz değişiyor. Re, mi, fa, mi. Evet, re, mi, fa, mi değil, fa, mi. Mi'yi uzatıyoruz. Bağ var. Re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Evet, bir daha söyleyeyim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Sonra gül yüzlü, bir daha aynısını yapıyoruz. Gül yüzlü can, pardon. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Tekrar yapsaymışız olurmuş. Aynısını yaptık çünkü. Ecel, sonra şey, diğer satıra geçtik. Mi mi fa mi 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 re re do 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 re do mi re re do do si do re si la. Mi mi fa mi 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 re re do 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 re do mi re re do do si do re si la. Evet, söyleyeyim. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim.
Çok güzel. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim. Evet. Sonra re si re do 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 si si la la si do la do si si la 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 si do re re si re do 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 si si la la si do la do si si la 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 la. Evet. Değme felek değme değme Selime benim. Değme zalim değme değme telime benim. Selime benim dedim herhalde orada. S harflerini de söyleyemiyorum biliyorsunuz. Ve türkümüz bitti. Gördüğünüz gibi söz bölümlerinde çok detaylarda durmadım. Aynı şeyleri çalıyoruz. Teknik olmadığı için süreleri de bu videoyu tekrar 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 alarak, izleyerek, döngüye alarak, yavaşlatarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer tekrar kanalımı beğendiyseniz, ya kanalımı değil, <laughs> videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızla destek olmayı lütfen unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Ee, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar resmi istekler arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Saz bölümü. Instagram'a yazarsanız saz bolumu diye yazarsanız çıkar. Instagram'da da takip edin, edin. Orada kısa kısa günlük şeklinde tuttuğum notlarımı paylaşıyorum. Notlar dediğim çaldığım, böyle oturuyorum yarım saat, bir saat bir şelpe düzenlemesi yapıyorum, bir tezene düzenlemesi yapıyorum ya da bir şey çalıyorum ya da duyurular yapıyorum ya da anket yapıyorum. Böyle şeyleri oradan takip etmek istiyorsanız e, lütfen saz bölümünü takip edin. Ee, bana söyleyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.